Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FNAF çakması bir tane Among Us oyunu oynayacağız. O zaman hemen başlayak. Bu oyun bir korku oyunudur. O yüzden hızlıca başlamak istiyorum. Ben normalde dördüncü gecedeyim ama sizler için oyunu sıfırlayacağım. Ve başlıyoruz. Korkmaya başlayın. Çünkü bilerek ara sıra jumpscare da attırabilirim. Bota falan. O yüzden hazır olun. Şimdi böyle bir tane odadayız. İlk önce burada bir kapımız var. Kameramız var. Böyle <laughs> her zamanki olduğu gibi. Burada saat yazıyor. Burada kameralar var böyle. Birden başlayıp 8'e kadar gidiyor. Ve burada da bizim şey var. Evet. Yan kamera var. Ve bu yan kamerayla da böyle şu üstte gözüken radar gibi şeyi açıyoruz. Ve öylece Among Us'u görebiliyoruz. Mesela şu an Among Us'u görebiliyoruz. O yüzden burada bazı kapılar var. Üstüne tıklayıp kapatabiliyoruz. Ve şu an radar 10 saniyeliğine bitti ve 10 saniye geri sayıyor. 10 saniye geri sayınca da tekrar kullanabiliyoruz 10 saniye. Ya böyle. Ve burada da kameraları gösteriyor. Mesela şu an Among Us kamera 6'ya gidiyor. Ve kamera 6'ya bakınca da cidden burada. Gördüğünüz gibi. Şurayı kapatacağım. Tamam. Ve gördüğünüz gibi kamera 1'de dolaşıyor. Kafeteryadan navigasyona doğru bir kapı açıp kapatacağım. Tamam. Kafeteryadaki kapıyı açtım. Navigasyona kapattım kapısını. Çünkü maksimum 3 tane kapı kapatabiliyoruz. Ve şu an Among Us'umuz burada. Bir yerde onu sıkıştırabiliyoruz. Ama öyle bir şey yapmayacağım. Yani kamera 1'e baktığımızda yok. Acaba nerede? Aha burada. Tamam. Ve tekrar Among Us'umuz burada. Ben bu arada sadece bu iki kapıyı kapatacağım. Niye? Çünkü Among Us'umuz bir yere girdiğinde çok efsane olacak. Şu an navigasyonun kapısını hepsini kapattım. Ve navigasyon kamera 2. Kamera 2'ye baktığımızda burada 3 kapı var ve 3 kapı da şu an kapalı. Ve burada sıkıştı. Ve böyle oynanır bu oyun.
Mesela burada impostor yazınca da o Among Us'lar kapıda bekliyor olur demek. O zaman kapıyı kapatmazsanız size doğru atlıyor. Ve sistem hata verdi şu an. O sıkıştırdığımız için. Şimdi Among Us'umuz buraya kaçmış. Bu sefer kafeteryaya sıkıştıracağım onu. Navigasyona değil. Kameraya diye bir bakalım. Aynen. 3 kapı da kapalı. Ve sıkıştı. İşte böyle oynanır bu oyun. Şu an o yüzden boş boşuna radar kullanmayacağım. Kullanırsam boş boşuna kullanmış olurum. Mesela bu kapıyı kapatınca da 10 saniye bekleme süresi geliyor. 10 saniye kapanıyor, sonra açılıyor. 10 saniyeliğinde de kullanamıyoruz. Ve şu an Among Us'umuz burada. Acaba nereye gidecek? Kesin ya kamera 7'ye ya da kamera 5'e gidecek ya. Nereye gitti? Kamera 7'ye bakacağım. Aynen. Kamera 7'de. Kapa kapa kapa. Heh. Kamera 7'ye baktığımızda aynen sıkıştı. <laughs> İşte bu özelliği ben çok seviyorum. Sıkıştırma. 3 kapıyı kapatınca bitiyor. Zaten daha fazla kapı kapatamıyoruz. Ve ilerleyen gecelerde bunlar daha da fazla oluyor. Ya büyük sıkıntı. Ben 4. geceye gelebildim. 4 tane impostor bana saldırdı. Ve tekrar hata. Bu sefer baktığımızda nerede? Kamera 3'te geziniyor. Kamera 2'ye gidecek mi? Hakikaten gitti. Şöyle ben kapıları kapatayım. Kamera 2 nerede? Burada. Tamam. Ben burada bunu izleyeceğim. O arada klavyemiz de kablolu ama kablo nereye gidiyor? Bak, kablo şurada kopuyor. Şurada kopuyor. Bari bu hani gri ya. Şurayı siyah yapıp şurayı da kesseydin. Öyle daha gerçekçi olurdu. Gerçekçi yapamamış. Şöyle bir radarı açtığımızda Among Us'umuz burada. Onu aynen. <laughs> Bu sefer de motor olduğu yere işte buraya sıkıştı. Motor olduğu yer. Geminin motoruna sıkıştırdım onu.
Ve şu an ben iki kapıyı kapattım. O yüzden bir tane kapıyı ekstradan şey yapabiliyoruz, kapatabiliyoruz. Zaten 3'ten fazla da kapatamıyoruz. İşte motor olan yerin güzelliği o. Reklam geldi. Reklam baba çok komik ya. Çok komik. Bak ya. Videomuz bu kadar da abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. O zaman bay bay. Dın.